Arkadaşlar sekiz bin olamadık. Bir daha yapmaya geldik. Bir dahakine doksanlarda falan bırakırım abi. Ne yapayım ha? Ne yapayım arkadaşlar? Olmuyor çünkü. Olmuyor, olmuyor. Vallahi o beceremedik. on altıda on altı bin dakikaya geldik hem de yapamadık.
Time to shoot and loot.
Sinir oldum. Vallahi yetmedi.
Show some respect.
Nereden olmadı? Hemen
Oh, so you think you're tough, huh?
Arkadaşlar sekiz bin olmaz. Ben bu dok... Ne sekiz bin lan?
Nothing beats a well-welding welder's weld.
Aynen lan, yedi bin sonra dokuz bin geliyor. İyi ki de çalışmamışım. Arkadaşlar bu sekiz bin dokuz bin demişim yanlışlıkla. Hep hep dokuz bin, hep, hep dokuz bin demişim. sekiz bin sekiz bin kupa oluyor.
Hey, I got a job to do. Crying doves pay.
Ulan canım var. Çok Allah'ım. İyi ki de şey yaptım. Dibine girdim vuramaz. Dibine girdim mi vuramaz. Arkadaşlar sekiz bin kupa. Daha daha dokuz bine var. Daha on bine var. iki bin kupa falan kaldı işte. iki bin kupadan sonra bakalım işte yetmedi. Bir tane de görev yapmış olduk. Hatta benim üç tane efsanemim var.
So awesome.
Bir tane Edgar Pro'su göstereyim mi?
YOLO! Woo!
Bir tane Edgar oynatayım sizlere. Ondan sonra da videoyu bitirelim. sekiz bin oldu. Öyle bomboş bırakmayız. Bir el oynatıp çıkarız.
Boring!
Ulan bari bak. Ulan. Sakın var vursaydık. Ulan. İşte iki tane oldu. Harika patlama.
So lame.
Neyse.
YOLO!
Neyse abi.
Woo!
sekiz bin, tam sekiz bin ölçtük ha. Neyse şuradan da profilimi göstereyim.
Nice piece of work.
Bunu değiştireceğim. İsmimi de değiştireceğim buraya. Tekrardan Murat yeni bir olacak. Neyse arkadaşlar, bugün de videomuz bu kadardı. Hoşçakalın.